Sevgili dostlar.
Ee, seyirci, <laughs> seyirci ıslandı. Yunus balıkları gösterisinden sonra ilk ıslanan seyirci.
Çok mu?
Kapalı mekanda.
Peki o zaman
Arkadaşım Salih Bey oradan arkadan koşarak gelsin.
Benim, özür dilerim. Gel.
Sevgili dostlar desin. Sonra siz bir cümle söyleyin. Sonra Salih abi bir cümle, siz bir cümle. Bitir şunu ya.
gel, gel canım, sinirlendirmeyelim adamı.
Yo ben buradayım, sen geliyorsun Salih abi.
üç, iki, bir kayıt.
Hayır.
Sevgili dostlar, bugün size anlattığımız o program.
Arkadaşım sevgili dostlardan sonra siz bir cümle söyleyecektiniz.
Ha tamam, özür, ha, evet tamam.
Bir siz, bir siz.
Evet orayı atlamışım, şu an hazırım.
Evet evet tamam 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 tamam. Hazır.
Buyurun. Kayıt.
Sevgili dostlar.
Nasılsınız? Oo. <laughs> Pardon. Pardon.
Bir cümle dedi. Nasılsınız tek bir kelime.
Nasılsınız tek bir kelime olur mu hocam?
Ben size hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Ha. Hayır ben heyecanlandım sanki yeniden başlıyormuşuz gibi.
Nasıl?
Seyircinin o güler yüzünü görünce gerçekten hazırım.
Önden birisi kayıt desin ne olur.
Seyircilerden mi?
Evet.
Ha.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Sevgili dostlar.
Geldik.
Reklamlar. Artık.
Arkadaşım alkıştan önce gelmeniz gerekiyordu. Neredesiniz?
Ha, içeriden şimdi ittiler. Anca o zaman geldim ben.
İterek mi geldiniz?
Ya, hayır, on, onlar ittiler. Ben e, ben ne zaman gireceğimi tam bilmediğim için bekledim tam kapının orada. Biri itti geldim.
Beyefendi nerede?
Hiç bilmiyorum, ilgilenmedim de yani. Şu, şu an çok...
Aynı yerde giyinip soyunmadınız mı?
Yok ben olabildiğince uzaktım ona.
Aranızda bir husumet mi var?
Estağfurullah. Ay, benim büyüğümdür ama işte bazı e, programın... Hayır yok. Yok yani bir husumet yok. Husumetin tam anlamında bilmiyorum çünkü. Olsun mu?
Bugün gelir mi?
Efendim?
Bugün gelir mi?
Husumet mi? Hiç anlam hiç anlamadığım için ben çok özür diliyorum. Bilmediğim bir kelime. Ee, yap, yapmıyorum.
Arkadaşım hiç telaş yapmayın. Ne kadar kötü olursanız olun bu haftaki programda çekeceğim sizinle.
Ne güzel, ne mutlu size.
Rahatladınız mı?
Hayır ama olsun. Yani sizin rahatlamış olmanız e, benim için yeterli.
Sizin için bir de konuk getirttik.
Ne, ne mutlu. Kim?
Deniz Arcak konuk.
E, tanımıyorum ama olsun, severim. Ben her insanı severim. Yani benim için bir sıkıntı yok.
Deniz Hanım'la ilgili bilgileri verdiniz mi eline?
Ee, şimdi bana tabii kaderin bir cilvesi yine boşluğa verdiler. Geçen hafta da ben bunu yaşadım. Ee, o yüzden konuya çok vakıf değilim.
Tamam, partneriniz ne zaman gelecek?
Ee,
Prodüksiyon. Beyefendi nerede?
Bana mı soruyorsunuz?
Bir çağırır mısınız arkadaşım?
Kimi? Prodüksiyonu mu beyefendi?
Beyefendi tabii ki. Prodüksiyondan size ne?
Ha, evet. Salih abi! Böyle böyle gideyim mi çağırayım, buradan mı çağırayım?
Arkadaşım kayıtta değiliz şu anda. Daha başlamadık.
He. Tamam.
Partnerinizi alın, alkışla birlikte öyle gelin.
Tamam. Alkışla. Tamam. Salih abi seni bekliyor. Gel.
Beyefendi başka bir mahallede mi?
Geliyor.
Aa, ne o Tolga, niye öyle?
Beyefendi siz...
Benden önce sahneye girmeler falan niye böyle?
Abi bu sefer izin ver yönetmen konuşsun. Gözünü seveyim. Ben fırça yedim demin. Hocam hazırız.
Hayır, bu şey mi, öyle mi anlaştınız? Yani önce girecek.
Beyefendi bir şey anlaşmadık. Ben geldim alkış yaptırdım. Siz gelemediniz. Arkadaşım geldi sahneye düştü tek başına.
Öyle mi?
Düşmedi, ben düşmedim.
Şimdi perdenin arkasına gidelim, ikiniz beraber gelmiş gibi yapalım.
Ayrı yerlerden mi?
Hayır, aynı yerde.
Buradan, aynı yerden. Tamam hocam.
Ya bir an su içmeye gittim, sen benden önce girdin demek ki.
Salih abi gel hayatını anlatma girelim beraber. Buradan al.
Alkış buyurun. Reklamdan döndük. Unutmayalım.
Reklamdan döndük ve...
Evet.
Aa, pardon, ben demeyecek miydim bunu?
Hiç fark etmez.
Hiç fark etmez. <laughs> Ben, özür diliyorum, ben sizin lafınızı söyledim. Ben sanki bana... Efendim?
Devam edin arkadaşım. Reklamdan döndünüz, açın programı.
Ha, merhabalar. Ee, kısa bir reklam arasından sonra... Kısa mıydı? Biz reklamın da tam ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Yanlış olmadı inşallah. Arkadaşın reklamını mı yaptık demin biz be? Ee,
Bunu benim yerime onu mu?
Salih abinin yerine mi geldi? Hocam, e, arkadaş...
Evet.
Efendim?
Piyanist arkadaşımız da yerine oturdu. Reklamdan döndünüz. Açın, oradan alıyoruz. Kayıt.
Pi- Piyanist de, e, biz, yani bu program için mi kendisi burada? Bizi mi?
Bu program için arkadaşım.
Ha, bir daha olmayacak mı?
Belki müzikle doldururuz diye.
Ha.
Konuğunuz bir şarkıcı.
Konuğumuz bir şarkıcı. Kim bilir kim? Böyle, böyle mi diyeyim ben? Tam e, bilmiyorum. Kim konuğumuzu bilmiyorum.
Arkadaşım Deniz Arcak'ı tanımıyor musun?
Aa, evet, evet, evet. Se- sevgili gireyim mi ben? Salih abi mi girsin? Büyüğümdür, Salih abi girsin. Ben çıkayım mı? Bir şey söyleyin. Çok kararsızım. Tamam.
Beyefendi, Deniz Arcak'a süper bir anons yapın.
Süper.
Çok motive bir şekilde gelsin.
Süper bir anons. Sevgili dostlar, yıllardır beklediğimiz an geldi. Deniz Arcak.
Alkış kıyamet.
Oturtmayalım, bizi oturtmayalım. Evet. Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selamlar.
Hoş geldiniz.
Geldiniz.
Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, var olun.
Ee,
E, hanımefendi bir yere oturtmayalım mı?
Oturtalım. Bir tabure bulalım.
Tabure verin sahneye.
Hah, tamam, çok teşekkür ederiz, getireceğim şöyle.
Bu arkadaş sahneye her çıkan bizde kalacak mı?
Buyurun, oturmaz mısınız?
Böyle tam ortaya oturuyor muyuz?
Ben...
Tabii oturun
Tabii. Buraya
Direktman.
böyle rahat, nasıl istiyorsanız.
gireyim ben.
Ha tabii.
İsterseniz oturmayın.
Benim için irtifası biraz yüksek ama olsun herhalde değil mi
Aa,
E, irtifa
size?
biraz daha alçak.
dedi, ben üstüme alınmıyorum. Merhaba.
Ee,
Merhaba.
Salih abi bu- buyurun. E, çok ünlü bir konuğumuz.
e, çok ünlüsünüz siz.
Gerçekten mi?
Evet.
A gibi, I gibi, O gibi, Ü gibi mi?
Evet.
<laughs>
Hocam bizim dışımızda kimse şaka yapmayacaktı. Ben e, böyle anlaşmıştık.
Arkadaşım, ben bir sanatçıyı nasıl yönlendirebilirim? Programın sunucuları sizlersiniz. Buyurun yönlendirin.
Ha, hoş bulduk efendim.
Deniz Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Vallahi çok güzeliz. Sizi gördük daha iyi olduk inanın.
Estağfurullah. Ben e, herkesin herkesin merak ettiği bir soruyu sormak istiyorum Salih abi.
Rica ederiz, kusura bakmayın. Buyurun.
E, nasıl gidiyor? İşler nasıl gidiyor? Nasıl nasıl çalışmalar var mı? Ne var? Niye?
Aslında aslına bakacak olursanız şarkıcılık yapmaya çalışan birisi.
Es- estağfurullah.
Onu söyleyeyim. Ee, iyi gidiyor. Şimdi de bir tane bir iş yapmaya çalışıyoruz. Albüm yapmaya çalışmaya.
Ne tür bir iş? Ha gene müzikle ilgili.
Müzikle ilgili, gene müzikle ilgili.
Müzikle ilgili. Anladım.
Ama kamyon şoförlüğünde deneyebiliriz sizin için.
Arkadaşım, piyanisti devreye alalım. Salih
İsterseniz.
Estağfurullah.
piyanistten rica edin bir şey çalsın.
Hayır, hayır. Ee, bize, bizim ülkemize sanatçı bir kere şart. Sanatını icra eden. Hocam ben böyle kaptırdım gidiyorum. Siz bölmediğiniz sürece.
Süper. Beyefendi siz piyanistten bir şey rica edin de çalsın.
Ama Salih abiyle bölüyorsunuz sürekli.
Piyanist beni duymuyor.
Şimdi şöyle bir şey sormak istiyorum. Ama bir beni e, sabote edildiğimi hissediyorum misafirimle birlikte.
Çalıyor gibi mi yapsın? Yok.
Arkadaşım biz onu montajda atarız. Yan tarafta bir şey yapıyoruz.
Misafiri mi?
Siz konuşmanıza devam edin.
Ha, tamam. Ee, Salih abinin bir sorusu olacak size.
Ah, böyle daha rahat. Buyurun.
Hadi bakalım.
Nasılsınız Deniz Hanım?
Çok şükür şahaneyiz. Sizleri gördük daha iyi olduk. Etti mi dört?
Dört. Evet.
Çok.
Dördü değil mi?
Hayır, her açıdan alıyoruz ki dört defa
Ha tabii.
Yani
O açıdan.
istediğini kullansın yönetmen diye.
kusura bakmayın, sizi rahatsız, rahat ettiremedik yani, böyle rahatsız ettik.
Ne demek? <laughs> Rahatsız. Kusura bakmayın.
Şimdi ben...
Oturacak bir koltuk, <laughs> bir iskemle.
Bir, hayır ama programın formatı bu. Yani bu bir tasarım.
Evet.
Şimdi e, ben sizle ilgili birazcık bilgi edinmek istiyorum.
Tasarım.
Yani e, şarkı dediniz e, ki hepimiz biliyoruz. Yani en başta da ben hayranınızım.
Arkadaşım Deniz Hanım'ın kollarını açmasını sağlayın çaktırmadan.
E, konuşmayın lütfen. Pardon hocam, pardon. Ben e, seyirci arasında konuşuyor sandım. Çok özür dilerim. Seyirci, izleyicilerimiz sizi biraz daha tanısın istiyorum ben. Mesela çok sevdiğiniz bir hobiniz varsa bunu bana anlatmanıza gerek yok.
Arkadaşım Deniz Hanım'ın mikrofonu kapandı. Kollarını açmasını söyler misin?
Yaşayın bitsin. Hayatın bir parçası.
<laughs>
Kapayabilir miyim programı? Çok heyecanlandım çünkü.
Var mı öyle bir hobiniz gerçekten?
Nasıl yaşayayım bitsin kapayalım programı dedi.
Ha. Evet.
Yani
Var tabii, olmaz olur mu?
Mes- mesela kim o? Ne, ne diyor? Pardon.
Hatırlamıyorum şu an için.
Güzel.
Demek ki o kadar sevdiğim bir hobim değilmiş kendisi.
Hali hazırda yapmıyor musunuz? Yani böyle bir hobiniz yok mu?
Daha sevdiğim bir hobi bulmalıyım. Ya şu anda işimizi, en çok işimizi yapıyoruz.
çok önemli bir soru sorabilir miyim?
Buyurun, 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 buyurun.
Boş zamanlarınızda ne yaparsınız?
İşte o hobiyi yaparım ama son zamanlarda boş zaman yok. O açıdan hobiyi unuttum.
Hmm.
Bilmem sizi yeterince aydınlatabildim mi?
Siz, siz şu an söylediğiniz tarzı nasıl seçtiniz, nasıl benimsediniz?
Evet.
Bunda ne etken oldu?
Şu anda daha da değişik bir şey yapıyoruz.
Ha, bu yeni çalışmanızda.
Yeni çalışmamızda.
Evet.
Değişik, endüstriyel bir e, sesimiz oldu. Sound diyorlar, affedersiniz.
Evet.
Endüstriyel bir sound'umuz oldu bu yeni işle beraber.
Yani sound'umuz gibi bir şey değil bu.
Sound'umuz gibi bir şey değil. <laughs> Evet.
Sandığımız gibi demek istedim.
Evet, değişik.
Evet.
Tolga, seyirci bilmiyor.
Daha bir değişik.
Sound'u biraz aç. Deniz Hanım'la devam edin sohbeti.
Sound'u açmam için piyanistin yüksek çalması lazım.
Ha.
Ha.
Arkadaşım, sound'un ne
Sound.
Sağ ol.
demek olduğunu.
Ha, o anlamda demediniz. Tamam, ben onu şey yapacağım şimdi. Şey, şey yapacağım. Yok, benim öğrenmek için.
Sound, ses manzarası herhalde.
Ses manzarası.
Değil mi?
Buyurun.
Hani genel olarak. Soundsuz müzik olmaz. Soundumlar.
E, misafirlere beklerken ne içiriyorsunuz bilmiyorum ama e, bir randıman alamıyorum.
Bak işte bunları niye doldurmuyoruz?
Yani ben hiçbir soruma bir, e, buyurun.
Peki o zaman şöyle bir önerim var. Bu biraz daha hareketlendirelim.
Korkuyorum. Ha.
Ee, bir şarkı söylemek ister misiniz mesela? Zorlamıyoruz. Katiyen öyle bir şey yok ama ister misiniz burada hazır bir piyanist varken?
Ay, isterim aslında bak.
Evet.
Allah Allah.
Sen bana gıcık olmuş olabilir misin şu anda?
Bir piyanist. Ya. İşte bak hazır
Ha.
Çok çünkü
piyanistimiz var.
Yok, çok, ben ben çok mutlu olurum.
seviyoruz abicim, ne yapalım?
Yani ben çünkü çok sesini beğenmem o yüzden.
Ne çalalım mesela? Ne söyleyelim, ne çalalım?
Şey, e, e, uzun ince bir yoldayım çalabilir miyim?
Aa, uzun ince bir yoldayım. Bir Aşık Veysel.
Şu tabureye siz çöker misiniz bir müddet? Size emanet edebilir miyim?
Estağfurullah, ben
Buyurun.
Uzun ince bir yoldayım.
Aktif ol Tolga.
Biraz daha hızlı mı çalsak acaba?
hayır, çalamayız. Arkadaşa bu kadar.
Gidiyor hakikaten çok yavaş oldu.
Pardon.
Bari şu ilk kıtasını hemen. Ha. Çok yavaş olacak böyle. Onu da bir kere çalsak da olurmuş.
Deniz Hanım, prova yapmasak şu an.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum abi ne yaptın? <laughs>
Bence piyanist bozuk çıktı. Bence piyanist bozuk çıktı.
Niye tonu alamadım?
Yani
Gidiyorum gündüz gece.
Gelemedik.
Salih abi parayı yine
Bunu
Ha,
biz kaptırdık.
yapmamız lazım.
bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, Oy. Size uyduk tabii. Yeter bence bu kadar, bana ter bastı.
Teşekkür ederiz.
Keşke
Çok.
Çok teşekkür ederiz.
söylemeseymişim.
Ben söyle.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tekrar iskemlenizi
Çok
hiç bence evet.
alın. Buyurun.
Evet, e, Deniz Hanım oturmadan Tolga Bey kenara gidelim.
Tekrar sihirinizi alın.
Tekrar geliyoruz. Şarkıyı dinlediniz. Nasıl hüzünlendiniz?
Çok üzüldüm.
Heh, tekrar.
Anılarınızı hatırladınız. Buyurun.
Evet, aldık iskemleyi.
Alkışlayalım Deniz Hanım'ı.
Alkışlıyoruz tekrar.
Bravo.
Bravo, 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 bravo.
Evet.